Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hayata geçirilen dijital tarım pazarı projesinde üretici ve alıcı sayısı 50 bine yaklaştı. Projeyle üretici ve alıcı arasında doğrudan bağ kuruluyor, üreticinin ürününe dijital ortamda pazar bulması sağlanıyor.
Tarım ürünleri değer kazanıyor, alıcı ve üretici online platform üzerinde bir araya geliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 29 Nisan'da hayata geçirdiği Dijital Tarım Pazarı projesinde üretici ve alıcı sayısı her geçen gün artıyor.
50 bin civarında üyemiz var portalın içerisinde. Ciromuz her geçen gün artıyor. Portaldaki sayı ne kadar çok arttıkça bizim bakanlık olarak da rakamsal kontrolümüz, üretim kontrolümüz çok daha fazla artmış olacak.
Projeyle bir ürünün tohumdan sofraya kadar tüm kısmı tek bir elden yönetiliyor.
Dijital Tarım Pazarı projesiyle birlikte üreticiler online platform üzerinden sisteme giriyor. Satmak istedikleri ürünün özelliklerini ve fotoğraflarını buraya yüklüyorlar. Ürünle ilgilenen alıcılar ürünü almak için üreticiyle bu sistem üzerinden irtibat kuruyor.
Ürünü olanlar veya ürün satın almak isteyenler buraya geliyorlar. Burada birleşiyorlar, bir sözleşmeli üretim modeliyle fiyatta anlaşıyorlar ve ürün üretilerek alıcıya teslim edilmiş oluyor.
Dijital Tarım Pazarı çiftçinin pazar arayışını ortadan kaldırıyor.
Sadece tek bir noktadan değil, tüm Türkiye'ye doğru genişleten, pazarda ürünlerinin daha katma değerli, daha değerli olarak pazarda yerini bulmasını sağlayan bir sistemden bahsediyoruz.
İlerleyen günlerde projeye bankalar da dahil olacak. Bu sayede üreticiye finansman desteği sağlanacak.